Aa, herkese merhabalar. Aa, bu videoda genel olarak e, Amerika'ya gelişim ve bu deneyimimden bahsetmek istiyorum. Ee, burada Kamp Amerika'da nasıl başvurdum, nasıl süreç gelişti, işte kampa nasıl geldim, burada imkanlar veya fırsatlar nelerdir gibi. Çok fazla arkadaş falan sordu. O yüzden böyle normalde böyle çok içerik üreticisi biri değilim ama insanlara böyle sağlıklı bilgi verebilmek amacıyla bir video yapayım. Daha rahat olur diye düşündüm. Ee, o yüzden bu videoda bu Amerika'daki kamplarla alakalı ben nasıl geldim, nasıl bir, bir başımdan geçenleri anlatmak istedim genel olarak arkadaşlara. Ee, öncelikle kendimi tanıtayım. Furkan Esasdeveci. Ee, Gaziantep doğumluyum. Burada e, normalde makine mühendisliği mezunuyum ben de. Şu an yüksek lisansımı yapıyorum. Ee, aynı zamanda Türkiye'deki kamplarda e, zaten e, kamp lideri olarak uzun yıllardır bulunuyorum. Ee, Covid öncesinde böyle bir başvuru sürecim olacaktı benim. Covid araya girince her şey ertelenince sonraya kaldı. Daha sonra zaten başvuru yapmıştım. Başvuruyu iptal etmedim. Vizeler açılınca tekrar falan döndüler. Süreci bir anlatacağım. Şu an Amerika'dayım. New York'ta e, Ramapo Country Day Camp'teyim. E, New York Manhattan'a bir kırk dakika uzak, yani bir saat uzaklıkta bir mesafede. Şu anda kampın son günündeyiz. Ee, son gününde de böyle kamptayken de bir video çekeyim istedim. Böyle saçım başımda biraz dağınık, bayağı da yandık ama en azından bir video olsun diye. Ee, öncelikle e, Kamp Amerika programıyla geldim ben kamplara. Amerika'da birçok fırsat, yani birçok kamp var. Bu kamplara da gelmenin farklı yolları var. Yani farklı aracılık aracılı kuruluşlar aracılığıyla gelebilirsiniz. Ben Kamp Amerika ile geldim. Ee, Kamp Amerika Türkiye'de de ofisi olan bir kurum, İngiltere menşeli. Ee, bununla alakalı detayları e, da paylaşabilirim. Detayları, işte bilgileri falan paylaşırım. Ee, Kamp Amerika ofisine veya sitesine girdiğinizde zaten her şeyi görebilirsiniz. Kamp Amerika diğer programlara göre falan çok e, daha ucuza geliyor. Ve sizin e, konaklamadır, şudur budur büyük masrafınız da olmadığı için zaten e, daha bazı yönlerden daha avantajlı diyeyim. Şimdi e, Kamp Amerika ile alakalı süreci de bir ayrıca anlatırım. Ama e, kamplarla alakalı ben bir söyleyeyim. Evet, kamplarla alakalı bir söyleyeyim. Benim sürecim öyle oldu. Kamp Amerika'nın sitesine falan girdiğinizde tüm sistemler, ne gereklilikler var, e, kamplarda çalışabilmek için ne gibi statüye, nelere sahip olmanız gerekir falan gibi YouTube'da birçok açıklayıcı video var. Hatta birkaç arkadaş, benim de örnek aldığım, sonra iletişim kurduğum birkaç arkadaş çok açıklayıcı, daha güzel videolar çekmişler.
Ee, ben biraz daha bu kamp lideri arkadaşlarımız çok fazla soruyor benim arkadaşlarım. Onlar da onlara da iyice bir referans olsun diye biraz farklı açıdan söylemek istiyorum. Ama onun dışında Kamp Amerika ile nasıl gelinir vesaire, bununla alakalı çok video bulabilirsiniz. Sitesine girdiğinizde de veya ofisiyle iletişime geçtiğinizde çok sağlıklı, daha sağlıklı bilgiler alabilirsiniz. Benim sürecim ofisten, internette araştırırken gördüm. Ee, daha sonra ofisle iletişime geçtim. Ee, ondan sonra bir mülakat oluyor. Ee, ya başlamışken Kamp Amerika'yı bir anlatayım. Sonra kamp lideri arkadaşlar için özel anlatayım. Yani Kamp Amerika'da e, önce ofisle bir iletişime geçiyorsunuz. İngiltere menşeli ama Türkiye'de ofisleri var. Orada çalışan insanlar da yine kamp deneyimi olan insanlar orada çalışıyor. Sizle bir ön mülakat yapmak istiyorlar. Mülakat ücreti ve başvuru ücreti veriyorsunuz. Daha sonra C V'nizi ekledikten sonra biraz kendi çabanızla videolarınızı, kendi profilinizi oluşturduktan sonra bu biraz sizin çabanıza bağlı. Yani sizi emek isteyen bir şey. O yüzden biraz daha zaten dediğim gibi daha makul bir fiyatı var. Ee, daha sonra siz kendi profilinizi oluşturuyorsunuz. Daha sonra siz kendi profilinizi oluşturuyorsunuz. Yeteneklerinizi, kabiliyetlerinizi, yani kendinizi satıyorsunuz orada. O platforma girdikten sonra orada C V'nizi oluşturup videonuzu ekleyip daha sonra gerisi artık kamplarla iletişime geçmek. Siz de iletişime geçebilirsiniz. Kamplar da size dönebilir. Bu şekilde yürüyor bu süreç. Bana kamp dönmüştü. Sonra Covid araya girdi. Covid'den sonra vizeler açılınca ben tekrar sordum hala ilgili misiniz diye. Sonra benim videomu da görebilirsiniz. Başvuru videomu zaten. Daha sonra da döndüler tekrardan. Ee, dediğim gibi Kamp Amerika süreci böyle. Yani nasıl oluyor? Bir mülakat ücreti ve başvuru ücreti veriyorsunuz. Daha sonra kamptan dönüş aldıktan sonra onay mektubu falan derken vizeye başvurma süreci oluyor. Vizeye başvurdunuz, onay aldınız. Daha sonra da kalan paranızı ödüyorsunuz bu sistemde. Öyle olunca da daha mantıklı bir sistem. Yani sadece vize masrafı ve başvurduğunuz işte doksan euro bir başvuru ücreti, doksan euro da bir mülakat ücreti vermiştim. Mülakat ücretini mi e, geri alabiliyorsunuz işte doksan eurosunu falan. Yani yanan bir doksan euronuz bir de işte e, şey, vize ücretleriniz oluyordu. Bu manada daha mantıklı. Yani e, şey değil, e, tüm paranın yandığı falan bir sistem değil. Yani Kamp Amerika genel hatlarıyla böyle. Yani Kamp Amerika sistemi. Yani bu sistem hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi kampla alakalı konuşursak, ben zaten kamp lideriyim Türkiye'de. Gençlik Spor Bakanlığı'nın gençlik kamplarında e, iki bin on beşten beri kamp liderliği yapıyorum. iki bin yirmi iki yazında burada bulundum. Şeyde kamptayım şu an. Burası e, Türk Amerika'da birçok kamp var. Belki yüzlerce, bilmiyorum. E, bu sistem yaygın yani ama hepsi özel kamp. Bizim Türkiye'de devlet kampları olduğu için imkanlar buraya göre tabii ki daha kısıtlı. Sistemler farklı ama Amerika'da işte e, sleep e, böyle sleepover diyorlar. Yani gece kampla, yani kampçıların kampta yattığı veya günlük kamplarda olabilir. Bizimki day camp, yani sabah gelip akşam gidiyor çocuklar.
Yani kampa göre değişkenlik gösteren çok şey var. Zaten sisteme girdiğinizde bakarsınız. Ee, işte dini kamplar olur, işte izcilik kampları, kız kampları falan, çok fazla kamp çeşitleri var. Ona göre de sizin pozisyonunuz değişebilir. Benim bulunduğum kampı anlatayım. Burası e, day camp. Çocuklar sabah dokuz buçukta başlayıp üç buçukta bitiriyorlar her gün. Hafta içi, hafta sonu yok. Toplamda sekiz hafta kamp oluyor. Ee, çocuklar sekiz hafta boyunca da gelebilir. üç dört hafta gelip ilk dört hafta. Yani her çocuğunki değişkenlik gösteriyor. dört hafta, altı hafta, beş hafta gibi. Sistemleri de biraz farklı. Çok fazla aktivite var kampta. Ee, çocuklar onları deniyor. Sonra çocuklar bunları seçmeliler ki bazılarını seçip onlara daha çok gitmek istediklerinde daha çok gidiyorlar. Gibi gibi. Ben buraya e, okçuluk eğitmeni olarak geldim. Ama kampta da şöyle bir şey var. Ben mesela gençlik kamplarında okçu lideri değilim. Ben grup lideriyim. Ama ben buraya işte daha önce futbol oynamıştım. Bir kere e, kampta çalışabilmek için herhangi bir alanda yetkinliğinizin olması, bir lisansınız, bir spor alanında bir yetkinliğinizin olması sizin bir artınız. Herhangi bir alanda bir eğitmenlik vesaire yapabileceksiniz kampta bulunan herhangi bir alanda, e, herhangi bir e, spor dalında vesaire. Bu sizi öne geçiriyor. İşte siz buraya eğitmen olarak gelebilirsiniz ya da geri hizmette gelebilirsiniz. Şimdi buraya eğitmen olarak gelebilmek için de belli vasıflarınız olması lazım. Bunun için işte mülakatlara giriyorsunuz kamp, e, kamp direktörüyle. Bu tamamen kamplara göre değişken gösteren bir şey. Geri hizmette çalışabilmek için de ayrı mülakatlar olabilir. Yani çok bir vasfınız yoksa ama gene kampta bulunmayı seviyorsanız ona göre kendinizi işte pazarlayabilirsiniz diyeyim artık. Geri hizmette çalışırsınız kamplara göre, işte mutfakta çalışırsınız vesaire. Veya bir alanınız vardır. Orada çocuklara eğitim vermek üzere eğitmen olarak gelirsiniz buraya. Ben eğitmen olarak geldim. Burada okçuluk eğitmenliği yaptırdım. Başta futbol için başvurmuştum. Ben lisanslı futbolcuydum daha önce işte. Onun vasıtasıyla başvurmuştum ama onlar da işte kamplardaki deneyimlerimden falan hoşlarına gidip bunu yaptırıp yapıp yapamayacağımı söylediler. Ben de yaparım dedim. Onunla alakalı bir mülakat oldu. Mülakatı da beğendim. Mülakat sonrasında tamam dediler. Sen yapabilirsin. E burada farklı alanlar var. Futbol var. Aa, ondan sonra yani çok fazla alan var. Belki otuz tane alan vardır. Ee, yani çok fazla spor dalları var. İşte ne bileyim el sanatlarıdır. Her gibi go-kart falan. Çok fazla imkan var. Ben de bir tanesinde eğitmen olarak bulundum. Ee, gelelim avantajlarına. Work and Travel'dan farkı çok az para bağlıyorsunuz buraya. Ee, avantajı diyeyim. Ve e, ben şu an bulunduğum kampta tek Türk'üm. Bin kişi falan var. Yani yüz elli iki yüz tane kamp çalışanı var burada. Kamp counselor diyorlar bizdeki grup lideri gibi kamplarda.
Onlar var. Ondan sonra ben tek Türk'üm. Yani İngilizce açısından Work and Travel'la bence mukayese edilemeyecek derecede daha iyi. Çok daha geliştirirsiniz. Tüm ihtiyaçlarınız, işte mutfak alışverişinizdir, insanlarla iletişiminizdir, her şeyi İngilizce yapmak durumunda kaldığınız için kendinizi geliştirmek adına daha iyi bir fırsattır. Ayrıca kendi bir alanınız varsa çok eşsiz bir fırsat olabilir. Mesela bir yüzme antrenörüsünüzdür veya voleybol antrenörüsünüzdür veya sporcususunuzdur. Böyle bir deneyim size çok şey katabilir. Çocuklara, yani burada gelip e, Amerikalı e, çocuklara bu eğitim vermek sizin mesleki açıdan çok ileriye taşıyabilir. İyi bir deneyim olur. E, ayrıca İngilizce açısından da çok fazla e, faydalı olduğunu söyleyebilirim. Dezavantajı derseniz çok fazla ya para kazanmak için buraya gelmeyin. Yani Work and Travel'a gidin. Çok çok çalışın, çok kazanın. Ama burada az çalışırsınız. Daha çok işte farklı yönlerde şeyler tecrübe edersiniz. Kendi alanınızla alakalı şeyler tecrübe edersiniz. Çocuklarla, çocuk psikolojisiyle alakalı şeyler tecrübe edersiniz. Amerika kültürüyle alakalı daha hızlı öğrenirsiniz. Yani burada gençler var falan, sürekli etkinlikler oluyor. İşte farklı takımlar tutuyorlar. Ne bileyim işte beyzbol onlar için çok önemli. Her gün onun muhabbetini ediyorsun. Bugün şu maça gideceğim diyor falan. Yani Amerikan kültürüne çok çabuk daha adapte olabilirsiniz. Yani çok fazla insanla tanıştığınız için zaten. Böyle avantajlar var. Kamplardaki, bizim Türkiye'deki kampları çok bilmiyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Siz eğer İngilizceniz varsa kamplarda aktivite veya grup liderliği de yapabiliyorsanız, çok fazla kamp olduğu için farklı kamplara, farklı pozisyonlara başvurmanızı tavsiye ederim. İyi bir deneyim olacaktır. Bizim kadar deneyimli insanlar başvurmuyor. Ben Türkiye'den öyle gördüm. Kamp lideri daha önce giden bir arkadaşla daha tanışmadım. Giden arkadaşlar genelde ya sporcu ya da çocuklarla çalışmayı sevenler vesaire. O yüzden ben kamp lideri arkadaşların İngilizceleri varsa burada çabuk adapte olabileceğini, iyi şekilde burayı sürte, yani sürdürebileceklerini düşünüyorum. Mesela bizde Pioneering diye bir alan var. Burası e, biraz şey, e, izcilik, izciliğe benziyor. Yani doğada yaşam gibi. Mesela izci olan arkadaşların çok rahat yapabileceğini düşünüyorum. Ha, kampın diğer e, farklı noktası ise yaş aralığı çok açık. Her, yani ana sınıfı da var, sekizinci sınıfta var. Yani on dört yaşı da var, altı yaş da var, beş yaş da var. O yüzden onlara göre de farklı aktiviteler var. O yüzden bizim kamplara göre daha çok burası okul veya kurs gibi, yani daha kamp gibi değil benim bulunduğum yer en azından. Çok fazla aktivite ve çeşitlilik olduğu için e, daha fazla bir varyasyonlar var, öyle söyleyeyim. E, burası böyle. Ben ama en azından buradayken böyle bir deneyim size göstereyim istedim. E, zaten kampın etrafını da çektim, onu da paylaşırım sizlerle. Benim alanımı da çektim.
Burası da okçuluk alanı dediğim gibi. Benim alanım burasıydı. Yani ben kendi deneyimimle alakalı bahsedeyim. Yani e, ben profesyonel okçu falan değilim zaten. Sadece kamplarda ok attığımız kadar biliyoruz. Burada da çözen çocuklar olduğu için profesyonel okçu olmaya da gerek yok. Yani buradaki diğer alanlar da öyle. Yani burada pioneering diyorlar, doğal yaşam, böyle profesyonel bir izci falan olmanıza gerek yok. Çocuklarla iyi bir iletişime sahipseniz, biraz deneyiminiz varsa, özellikle öğretmenlik alanında bir şey yapıyorsanız, yani herhangi bir işte ilkokul öğretmeni, spor öğretmeni vesaire gibi bir şey varsa sizde o zaten avantaj. Buradakilerin çoğu öğretmen gördüğüm kadarıyla. Ee, o yüzden benim de kamptaki deneyimimde, yani burada bu sene okçusun, gelecek sene başka bir alana değerlendirmek isteyebilirler. Burada öyle bir sistem var. Sadece çocuklarla olan iletişimin, öğretme e, becerilerin, bunlar ön planda. O yüzden ben de okçuluktaydım. Ya zor bir şey olmadı. Sadece daha çok teknik bilirsen belki büyük kampçılar, yani yaşı büyük olan kampçılar daha çok şey katabilirsiniz. Onun dışında zor bir şey değil. Sadece o amaç çocuklara eğlenceli bir vakit geçirmek. Bir de işte tabii güvenlik e, yani birinci sırada geliyor. Burada bu şekilde, yani mülakatta falan da çok zor bir şey sorulmamıştı zaten okçulukla alakalı da. Onu da belki merak ediliyordur diye söyleyeyim. Genel kamp sistemi böyle. Bu arada şeyden bahsedeyim. Benim gibi on sekiz yirmi kişi international diyorlar, yani Amerika dışından gelen. Onlarla beraber kamp içinde konaklıyoruz biz. Ee, bahsetmeyi unuttum demin. Yani bunun güzel tarafı az para veriyorsun ama kampa geldiğinde hiçbir şey harcamıyorsun. Sana da ona göre hemen hemen verdiğin kadarını çıkaracak şekilde bir para kazanıyorsun. Ee, veriyorlar yani kamp sonunda. Ayrıca ek iş de sunuyorlar kampta. Ee, benim bulunduğum kamptan bahsedeyim. Yani şöyle, Work and Travel'a göre çok makul bir ücretle bu programa başvurup geliyorsun seçilirsen. Ee, daha sonra e, konaklama, e, işte yemek masrafları, işte faturalar falan hiçbir şeye karışmıyorsun. Yani bunlar kampta konaklıyorsun, kampta yiyip içiyorsun. Bizim için mesela akşam yemekleri falan normalde yok kampta. Day camp olduğu için sabah gelip akşam gittiği için çocuklar. Ona göre de mutfak alışverişi ve işte çamaşır vesaire ihtiyaçların içine sana ayrıca harçlık veriyorlar. O da fazlasıyla yetiyor. Hatta oradan da para arttırabiliyorsun yani. O yüzden hani yemektir, konaklamadır vesaire bunlar karşılan-, karşılanıyor. Tabii kampların şöyle dezavantajı, biz New York'a mesela, yani Manhattan'a bir saat falan uzaklıktayız. Tam böyle ormanlık bir yerleşim yerinin arasındasın yani. Araç yok, vasıta yok. Ya taksiyle gideceksin, Uber'le, Uber yapacaksın yani, ya da arkadaşların falan varsa arabayla bir şeyler yapacaksın. Araba yoksa bir şey yapamazsın burada. Öyle bir dezavantajı var. Ama konaklamaya, dediğim gibi yemeğe falan bir şeye para vermiyorsun. Güzel avantajı o. Yani sen burada az para alıyorsun ama çok para alıp da bu giderlerin olsaydı da bir şey anlamayacaktın yani. Konaklamada çok pahalı zaten yurt dışında, az çok bildiğiniz gibi.
Ee, onu da demin de söylememiştim. Yani genel bir Türk ben varım. İngiltere'den çok var. Camp America İngiltere menşeli olduğu için. Kanada'dan, Almanya'dan, Budapeşte, yani Macaristan'dan, Polonya'dan, İspanya'dan falan arkadaşlar var. Ve farklı şeylerden. O, o anlamda da güzel bir deneyim oldu yani bizim için. Ee, şimdilik aklıma gelen bu kadar. Ee, daha sonra gene ek bir şey olursa onu da ek bir videoyla falan belirtirim.